Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam bakın nasıl izah ediyor bize. Kadın sahabelerden Esma binti Yezid, Allah ondan razı olsun. Kadınların hatibi diye geçiyor. Hatipmiş. Kendisi kürsü sahibiymiş. Hatipmiş. Yermük Savaşı'na katılmış. Yermük Savaşı'na katılmış. Çadırın direğiyle 9 tane Bizans kafirini geberten bir Müslüman kadın. Siyer kitaplarına geçiyor kardeşlerim. Çadırın direğiyle 9 tane Bizans kafirini geberten bir kadın Esma bint Yezid. Kadınların hatibi olduğu için sahabe kadınları Esma bint Yezid'i vekil seçiyorlar. Ey Esma git Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bir sor. Bir sor bizim halimiz ne olacak? Esma Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelir ve sorar. Ey Allah'ın Resulü, anam babam sana feda olsun. Anam babam sana feda olsun. Ben kadınlar tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Sen erkek ve kadın herkese gönderilmiş bir peygambersin, Resulsün. Biz sana ve senin Rabbine iman ettik. Fakat biz kadınlar evlerde oturup duruyoruz. Sizin şehvetlerinizi tatmin ediyoruz. Siz ise cuma namazı, meclislere gidiyorsunuz. Hasta ziyareti, cenaze, hac, en önemlisi Allah yolunda cihatlara gidiyorsunuz. Dinin zirvesi olan cihatlara gidiyorsunuz. Kadınlar olarak bizim bunlardan payımız yok mu? Bizim bunlardan nasibimiz yok mu diye soruyor. Bakın, dünya üzerinde yaşayan bütün Müslüman kadınlar için Esma radıyallahu anha soruyor. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam diyor ki, ey Esma, ey hanım, şunu iyice dinle ve anla. Seni gönderen bütün hanımlara söyle ki, anlat ki, kadın kısmının kocasıyla iyi geçinip onun hoşnutluğunu kazanması, rızasını kazanması, saydığın o değerli ibadetlerin hepsine denk gelir buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Kardeşlerim, zorlaştırmayalım. Zorlaştırmayalım. Erkeklerin binbir zahmetle yapmış oldukları o ibadetlere sadece kocalarını razı ederek, onların rızasını kazanarak, onlara itaat ederek kazanabilecek olan Müslüman kadınlar. İşte hepsi bu.